Evet dostlar, herkese merhaba. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum inşallah. Yeni bir videomuzdayız. Ee, bu videomuzda birçok arkadaşımızın merak ettiği, tavuk besleyen neredeyse herkesin merak ettiği bir konu var. Yumurta verimini nasıl arttırırız? Arkadaşlar bu, bu soru çok e, sorulan ve merak edilen bir husus. Bunun için birkaç tane önemli nokta var. Onlardan inşallah bahsedeyim istedim. Birincisi tavuğumuzu beslediğimiz iklim. E, tavuğun ya da maruz kaldığı iklim. Tavuğumuzun ikinci olarak tavuğumuzun ne yediği. Üçüncü olarak tavuğumuzun cinsi. Dördüncü olarak ise tavuğumuzun yaşı. Yani e, bunlar çok önemli hususlar. Bu dört tane hususu açıklamaya çalışayım. Bunları inşallah sağlayabilirsek, bunları en üst seviyede tutabilirsek tavuklarımızın yumurta verimi en üst seviyeye çıkacaktır. Birinci olarak arkadaşlar biliyor, bilirsiniz ki tavuk besleyen herkes bilir. Yeni başlayanlar da inşallah öğrenecektir. Tavukların en sevdiği mevsimler ilkbahar ve sonbahar ayları. Burada en önemli husus tavuğumuzun maruz kaldığı sıcaklık. E, tavukların en sevdiği sıcaklık yirmi derece dolaylarıdır arkadaşlar. Yani artı eksi iki diyebiliriz belki. on sekiz ile yirmi iki arasında, on yediyi de katın. Yani çok da zorlamayalım. E, çok da rigid, katı değil yani. Bu sıcaklık dolaylarında tavuklar kendilerini çok rahat hissederler. E, şimdi yumurta verimini arttırmak için bu saydığımız sebeplerin hepsinin bir arada olması lazım arkadaşlar. Bunların en önemli hususundan bir tanesi de iklim dediğimiz gibi. İklimde sıcaklık çok önemli. Yazın mesela çok sıcak olduğu için hayvan kendini çok zora koyuyor. Yenilenme dönemi, işte tüy dökme dönemi derken sıcak sıcak havalarda yazın çok yumurtlamazlar. Ee, sıcaklık bunları çok zorluyor ve yani soğutmak için kendilerini çok uğraşıyorlar. İkinci husus arkadaşlar, mevsimde, mevsimde yani iklim şartında e, gün ışığı, gün ışığını az gördükleri kış aylarında da çok e, az yumurtlarlar. Soğuk olduğun, soğuğun da etkisi var fakat gün ışığı da çok ciddi etkilidir. Hatta profesyonel kümeslerde gün ışığından, e, gün ışığını arttırmak için ışık yakarlar. Dışarıya bırakmazlar, tavuğu karanlığa salmazlar. E, günlük on yedi, on altı, on yedi saat <clears throat> ışık görmelerini sağlarlar ve, sağlarlar ve yemlenmelerine devam etmelerini sağlarlar. Çünkü tavuk gece uyuduğunda, yani sürekli yemlenen bir hayvan tavuk biliyorsunuz. Gece uyuduğunda bu yem meselesi tavukta olmadığından acıkır. Sabah da hemen e, yeme düşerler. Öyle söyleyeyim ben size. Kışın bu gece uzunlukları çok uzun olduğundan yemlenmeleri az. Yumurtaları da tabii doğal olarak hem soğuğa bağlı olarak hem de yemlenmenin az olmasına bağlı olarak az oluyor. Diğer bir husus arkadaşlar, e, tavuğumuzun tavuğumuzun cinsi. Şimdi eğer biz bir Yumurta tavuğu beslemiyor isek eğer, yumurta tavuğu beslemediğimizde tavuktan yumurta verimini en üst seviyede al, almamız mümkün değil. Yani etlik bir tavuk beslediğimizde bunun yumurta yapmasını, çok yumurta yapmasını beklememek lazım. Yumurta yapan tavukların da kendi aralarında işte çok yapanlar, az yapanlar, orta yapanlar diye değiş şey yapabiliriz, çeşitlendirebiliriz. Bunların da sayıları değişkenlik gösterir. Şimdi biz az yumurta yapan ya da etlik bir tavuk besliyorsak buna ne yedirirseniz yedirin, ne iklimde beslerseniz besleyin, hangi yaşta olursa olsun bu tavuktan gün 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 be gün, yani her gün yumurta almamız ya da gün aşırı yumurta almamız çok mümkün olmayacaktır. O sebeple tavuğumuzun cinsi bir kere yumurta tavuğu olacak. Demin ne dedik? İklim şartları müsait olacak. Tavuğumuzun cinsi e, yumurtaya uygun olacak. Bunlara ne sayabiliriz? Örneğin mesela Ligorin. Ligorin yumurta tavuğudur. Astrolop yumurta tavuğudur. Rır yumurta tavuğudur. İşte e, yerli ırklardan, hani hibritlerden bahsedeyim. Lohmanlar, e, işte Atakslar, e, bunlar e, yumurta tavuğudur. Bunları besleyip e, yumurta almamız gayet normal. Ama e, yılda on on beş tane yumurta yapan tavuk bile var. E, ya da e, etlik olarak beslenen ırklar var. Bunlardan bunlardan besliyorsak yumurta verimini ne yaparsak yapalım arttıramayız. E, bu ikisini e, iyi anladıktan sonra arkadaşlar, üçüncü bir husus tavuğumuzun, daha doğrusu en önemli hususlardan birisi ne yediğidir. Şimdi e, tavuk besleyenler çok daha iyi bilirler arkadaşlar. Tavuklarımızın en çok yumurtladığı mevsim ilkbahar mevsimidir. İlkbaharda bir, bir kere biz tavuk beslerken iyi bir gözlemci olacağız. İlkbaharda tavuğumuz ne yiyor arkadaşlar? Eğer dışarıya salıyorsak, görüyorsak dışarıyı, yeşillik yiyor. Yeşillik yediğinde ne yapıyor bu hayvan? Hani mesela anneler bile sütleri bol olsun diye yeşillik yerler, salata yerler. İşte yeşil ne bulursa, bulurlarsa yerler. Ee, tavuklarımız da <laughs> en çok dışarıda bahar aylarında arkadaşlar börtü böceğin bol olduğu zaman, yeşilliğin bol olduğu zaman en çok yumurtayı bununla sağlarlar. Yani e, yumurta yumurtaya katkısı inanılmaz fazladır yeşilliğin. Eğer çok kurak bir arazide besliyorsak, hiç yeşil olmuyorsa mesela ne yapacağız? Yani bu çok ciddi bir sıkıntı. E, bu sefer de biz tavuğumuzu çok iyi besleyeceğiz. Ya da kapalı bir yerde besliyorsak tavuğumuzu, tavuğumuzu güzel şeylerle besleyeceğiz. İşte fiinden, fiinden tutun darısına kadar, darıdan tutun buğdayına, arpasına, mısırına, işte mercimeğine, e, kış, kış gelmeden işte protein olarak solucanına, işte ne bileyim balık bile verebilirsiniz arkadaşlar, soğanına, sarımsağına. Bunların hepsini tavuğumuzun yemesi lazım. Tavuğumuz ne kadar protein, ne kadar vitamin, ne kadar mineral alırsa o kadar iyi olur. Betonun üzerinde beslenen tavuklar var mesela. Bu tavuklara, bu tavuklara ya hazır yem vereceksiniz ki benim hiç tavsiye, tavsiye, tavsiye etmediğim bir şekil bu. Ee, Sürekli bir fenli yem vermek, yumurta yemi vermek tavuklara çok ciddi zarar veriyor. Bunlar sonuçta ticari hayvanlar değil arkadaşlar. Biz hobi olarak besliyoruz. Ama ticari olarak beslenenlerde de zaten yumurta yemi, direkt yumurta yemini veriyorlar. Hayvanları yumurtlatıyorlar. Bunu sormanın bile bir şeyi yok yani, yumurta verimini nasıl arttırırız diye. Zaten yumurtanın, yumurta yeminin içinde inanılmaz her şey var. Her şey var. Yani e, öyle şeyler katıyorlar ki içine. Tavuğun yumurtlamaması imkansız. İklim şartını da eğer büyük kümeslerde sağlarsanız, işte havalandırmasını güzel sağlarsanız, ısı derecesini düzgün e, şekilde tutarsanız tavuk yumurtlayacaktır zaten. Ama normal şartlarda, normal şartlarda tavuğumuzun, tavuğumuzun güzel şeyler yemesi lazım. Bunları da dediğim gibi bütün tohumlardan, bütün yeşilliklerden e, alabilmelerini sağlamamız lazım. İşte protein olarak solucanını vermemiz lazım. E, mesela solucan üretimi yapan yerler var. Oralardan temin edilebilir. İşte börtü böcek bulamıyorsa eğer bunu vermemiz lazım. İşte kış ayına girmeden e, <clears throat> soğanını vermemiz lazım. Sarımsağını vermemiz lazım. Sularını arada bir sirke katmamız lazım. Bu şekilde tavuğumuzun bütün vitamin, mineral ve proteinlerini almasını sağladıktan sonra da tavuğumuz çok güzel yumurtlamaya devam edecektir. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bir husus olarak tavuğumuzun yaşı da önemli tabii. Ee, şöyle söyleyeyim, tavuklar e, ortalama olarak yirminci haftalarında yumurtlamaya başlarlar. Bu yumurta tavuklar için geçerli olan bir şey. yirminci hafta, e, yirminci hafta yumurta tavuklarının erişkenliğe ulaşıp yumurta yapmaya başladıkları aydır. İlk başlarda küçük yumurtalarla başlarlar, sonra yumurtalarını büyütürler. Ee, bu ortalama bir ticari yumurta, yani hibrit, hibrit tavuklar için iki yıl gibi bir süre geçerli oluyor. Ee, ama normal bizim beslediğimiz tavuklarda, yani ben üç sene dört sene yumurtayı çok böyle stabil aldığım tavuklarım da var. Onlar için geçerli değil bu. Onlar dört sene beş sene, hatta astroloplarda yedi seneye kadar yumurta verimi en üst seviyede olabiliyor. E, bu beslemiş şeklinize göre değişiyor. E, videonun başında da dediğim gibi arkadaşlar, bu dört husus bir araya gelmeden, yani tavuğumuzun cinsi yumurtaya uygun olmadan, iklim şartlarını düzgün sağlamadan, yemelerini içmelerini düzgün şekilde e, vermeden, vermeden, tavuğumuzun da yaşı uygun olmadan yumurta verimini e, maksimum seviyeye çıkarmamız mümkün değil. Bunlardan birisi eksik olursa o tavuklarda yumurta verimi en az düzeye inecektir. Hatta dışarıda söylenen, söylenen bizim de okuduğumuz çok e, bu laboratuvar ortamında da ispatlanmış e, astrolopların e, üç yüz altmışın üzerinde yumurta yaptıkları meselesi vardır. Bu arkadaşlar tavuğun tamamen laboratuvar ortamında, yani özel kümeslerde bu bahsettiğim hususlar tamamen sağlanmış şekilde e, elde edilmiş bir veridir. Bu veriyi normal bizim e, bu şekilde mesela normal salma tavukçuluk böyle hobi amaçlı yapılan yerlerde yakalamamız arkadaşlar mümkün değil. Çünkü bizim o ortamı tavuklara sağlayabilmemiz mümkün değil. Yani e, şimdi Şey olarak söyleyeyim, hobi amaçlı bir tavuk besliyorsunuz. Hobi amaçlı beslediğiniz tavuğun yumurta verimini yaz ayında mesela en üst seviyeye çıkaramazsınız arkadaşlar. Yani yazın bu hayvan dinlenecek. Tüy dökme mevsimi. Tüy dökme mevsiminde dinlenecek çünkü hobi amaçlı besliyorsunuz. Hobi amaçlı beslediğinizde de cins, cins tavuklar besliyorsunuz. Cins tavukların tüy dökme mevsimi var. Hepsinde yok ama birçoğunda var. Yazın bu hayvan dinlenecek. Tüy dökme mevsiminde dinlenecek. Kışın soğuk olduğunda enerjisini ısınmak için kullanacak. Ee, bu gibi durumlarda tavuğumuzu çok zorlamanın bir anlamı yok. Tavuğa eziyet etmenin bir anlamı yok. Arkadaşlar bu tavuğa da zulümdür. Yani bunun Allah, ben eminim ki kesinlikle hesabını sorar. Eğer siz tavuğa o ortamı sağlayamazsanız tavukta o şekilde zorlamanız, onu zulüm etmeniz, illaki köle gibi çalıştırıp yumurta yap demeniz çok etik değil bana kalır, kalırsa. Şimdi bunun için mesela tavuğa acı biber yedirmelerinden tutun da abuk subuk şeyler yedirenler var. Evet, tavuğu iyi beslemeliyiz ama ne kadar iyi beslerseniz besleyin. İklim şartı müsait değilse o tavuk yumurtlamaz zaten. Kendi biyolojik zamanı, demin dediğimiz gibi tüy dökme mevsimindeyse yumurta alamayacaksınız yani. Zaten bütün enerjisini hayvan kanatlarını, işte tüylerini yeniden çıkarmaya verecektir. Bunun için çok fazla zorlamayın hayvanları. Yok o karışım, yok bu karışım diye diye hayvanları zorluyorlar ve hayvanları öldürüyorlar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Tavuk bir kere çok şunu söyleyeyim. Civciv doğduğunda ne kadar yumurta yapacağı bellidir arkadaşlar. İçindeki yumurtalar bellidir. O yumurtanın, yumurtaları, yumurtaların oluşumunu hızlandırıp hızlandırmamanız size kalmış bir şey. Şimdi o yumurtaları iki yıl içinde alıp öldürebilirsiniz hayvanı. Çok zorlarsınız. Ne olacak? Ölür hayvan yani. Yazık günah hayvana. O sebeple, o sebeple böyle hobi amaçlı beslenen tavuklarda e, hayvanı eziyet etmenin bir anlamı yok. Ticari olarak besliyorsanız zaten bunların belli başlı kuralları var. Bunları nasıl yapacağınızın hepsinin, hepsinin de şeyleri var, yazılı makaleleri var, metinleri var. Okuyabilirsiniz, edebilirsiniz. Ticari zaten koca koca kümesler kuruluyor, koca fanlar takılıyor içine, iklim şartlarından tutun yani şeysiz laboratuvar ortamına girer gibi elbiseyle giriyorsunuz. Hayvanlara ki ne hastalık bulaşsın ne bir şey olsun. Zaten minik minik kafeslerde ona göre besleniyorlar. Ona göre de yumurta verimleri artıyor. Ama normal hobi amaçlı beslediğiniz kümeslerde yumurtayı en çok, en verimli alabileceğiniz zamanlar bahar aylarıdır arkadaşlar. Bu bahar aylarının haricinde yumurtada <clears throat> tavuktan e, yumurtayı maksimum ölçüde almanız, almanız ancak dediğim gibi e, şartları e, sağlayabilirseniz olur. E, Bunu mesela ben Kırklareli'ndeyim. Kırklareli'nde Ağustos ayında tavuktan yumurta almak çok zor. Çünkü burası gündüzleri yanıyor. Hayvan hiçbir yere çıkmıyor, yemlenmiyor, etmiyor. E kışın burada mesela gündüz süreleri tüm Türkiye'de olduğu gibi e, çok az. Hava soğuk. E, tavuktan nasıl yumurta alacaksınız? Onun için tavuğa abuk subuk şeyler yedirmenin bir anlamı yok. Normal standart güzel besleyin. E, dediğim gibi vitaminini, mineralini e, alabileceği, işte proteinini alabileceği şekilde besleyin. E, ondan sonrasını tavuğa bırakın. Tavuk zaten içinde yumurtayı oluşturabilirse, siz o oluşuma yardımcı olursanız tavuk o yumurtayı çıkaracaktır. Çıkardık, çıkardıktan sonra da biz hepimiz tabii ki mutlu oluyoruz. Orada uçuşlar, şeyler. Yumurta verimi arkadaşlar dediğim gibi e, tavuklarımızı hobi amaçlı besliyorsak çok zorlamayalım. Bu belirttiğimiz dört husus bir araya geldiğinde de tavuklarımız e, fevkalade yumurtlayacaktır. Ben e, yumurta tavuğu besliyorum. Yani bunların geneli yumurta tavuğu. E, onun için de bahar ayını merakla dört gözle bekliyoruz. Bekle, beklediğimiz o bahar ayları geldiğinde de inşallah folluktan yumurta topluyoruz şeklinde güzel güzel videolar çekeceğiz. Şu anda havalarımız sıcak. Yumurtalı beklemiyoruz tavuklarımızdan. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrar söylüyorum, yaz aylarında, kış aylarında, tavuğun dinlenme zamanlarında e, tavuğumuza zulmetmeyelim. Tavuğumuzu kendi hallerine, hallerine bırakalım. Güzel güzel yumurtlasınlar, güzel güzel büyüsünler, mutlu hayvanlar olsunlar. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.